Son dakika T B M M toplandı. on altı milyon emekliye ek zam kesinleşti. Son dakika haberi, on altı milyon emekli ilgilendiren T B M M olağanüstü toplantısı gerçekleşti. S S K Bağkur memur emeklisine ek zam kesinleşti. Son dakika T B M M toplandı. on altı milyon emekliye ek zam kesinleşti. on altı milyon emekli vatandaş Temmuz ayı maaş zammı sonucunda büyük hüsran yaşamıştı. yüzde yirmi beşlik Temmuz zammı emekli vatandaşlar için enflasyon karşısında yetersiz kaldı. Bu sebeple de ek zam beklentileri yoğun bir şekilde gündeme gelmeye başladı. Uzun süreden beri tartışma konusu olan ek zam için az önce T B M M'den güzel haberler geldi. Emekliye ek zam müjdesi verildi. Milyonlarca emekli için yeni zam oranları hesaplamaları başladı. Peki emekliye ek zam ne zaman geliyor? Emekli maaşları ne zaman artacak? Türkiye'de yaşayan yaklaşık on altı milyon vatandaş Temmuz ayı maaş zammı ile büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde yaptığı açıklamalarda emekliye verilecek olan zam oranlarının yüksek olacağını işaret etmişti. Ancak Temmuz ayı maaş zammı yüzde yirmi beşte kaldı, yüzde kırk kırk beş oranında zam bekleyen emekliler de adeta yıkıldı. Şimdi emeklilerin gözü kulağı yapılacak olan ek zam düzenlemesinde. Bu konuda ilk sinyalleri geçtiğimiz günlerde yine Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti. Kabine toplantısı sonrasında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, emeklilerin mağduriyetine son verecek büyük bir düzenlemenin yapılacağını söylemişti. T B M M'nin olağanüstü toplanması ile birlikte emekliye ek zam bir kez daha gündeme oturdu. Emekli maaşlarına ek zam gelecek mi? on altı milyon emekli maaşlarına ek zam beklentisi içine girdi. Emekliye ek zam gelecek mi? Emekli maaşları artacak mı gibi soruların yanıtı yoğun bir şekilde araştırılıyor. S S K Bağkur memur emeklisi ve E Y T emeklisi için uzmanlardan önemli müjdeler var. Uzmanlara göre emekli maaşlarına kısa süre içinde yeni bir düzenleme yapılacak. Bunun gerekçesi olarak yaklaşan yerel seçimler gösterildi. S G K uzmanları, hükümetin yerel seçimler öncesi emeklinin gönlünü alacağını ve maaşlara iyi bir düzenleme yapacağını söylüyor. Bugün T B M M'nin olağanüstü toplanması da bu konuda bir adım olarak değerlendiriliyor. En düşük emekli maaşı için on bin T L iddiası. Bildiğiniz üzere Temmuz ayında en düşük emekli maaşına zam yapılmamıştı. Mart ayında yapılan düzenleme ile birlikte yedi bin beş yüz T L'ye yükselen en düşük emekli maaşı, zamların kök aylık üzerinden yapılması ile birlikte yine yedi bin beş yüz T L olarak kalmıştı. Sosyal güvenlik uzmanları en düşük emekli maaşı ile ilgili de güzel haberleri verdi. İddiaya göre en düşük emekli maaşı için de yeni bir düzenleme geliyor. Bu defa oransal değil rakamsal zam yapılacak. En düşük emekli maaşının Ekim ayı itibarıyla on bin T L'ye kadar yükseltileceği konuşuluyor. Yani bu düzenleme sonrasında Türkiye'de on bin T L altı maaş alan emekli kalmayacak.